on altı Mart davası doğrudan bir kontrgerilla davasıydı ve alanında açılan ilk ve tek davaydı. Suç ilişkileri MİT'e, emniyete ve askere kadar uzanıyordu. Her üç kurumda mahkemeye hiçbir bilgi vermedikleri gibi bu yolla en küçük çatlağı süratle kapattılar. Soykırım, katliam, işkence, işkence gibi insanlık suçlarında zaman aşımı olamayacağı biçimindeki insanlığın hukuki müktesep hakkına rağmen dava zaman aşımı ile bitirildi. on altı, on altı Mart davası bitmedi, adaletin peşindeyiz. Halepçe katliamını kınıyoruz. on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde Irak'ın kuzeyinde Halepçe Kürtlerine karşı düzenlenen soykırımda beş bin Kürt öldürüldü. on bir Kürt, on bin Kürt yaralandı. Halepçe soykırımını kınıyoruz ve yanlarında olduğumuzu ifade ediyoruz. yetmiş, yetmiş sekizliler girişimi, H D K, H D P İstanbul, Karşı Sanat Çalışmaları, Dostluk ve Kültür Derneği DKDER.
Beyazıt ve Halepçe katliamını unutmadık, hesap soracağız. Bugün Beyazıt katliamının kırk beşinci yılı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yükselen devrimci dalgayı zayıflatmak için düzen halka karşı örgütlü bir iç savaş ilan etti. Devlet destekli faşist çetelerce suikast, katliam, kontrgerilla yöntemleri kullanıldı. İstanbul Üniversitesi'nde devrimci, demokrat, yurtsever öğrencilerin kampüse toplu girişleri engellenmek isteniyor. Toplu halde giriş ve çıkış yapan öğrencilere planlı saldırılar gerçekleştiriyordu. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Beyazıt'ta yedi devrimci öğrencinin ölümüyle sonuçlanan planlı saldırı tam burada gerçekleşti. on altı Mart günü Süleymaniye'ye gitmek üzere kampüsten çıkışa giden devrimci öğrencilerin Süleymaniye'ye açılan Çıkış kapısını kullanmalarına polis engel oldu. Öğrenciler Beyazıt Meydanı'na yöneldi. Kapıdan çıkan devrimci öğrencilerin üzerine bomba atıldı ve kurşunlar yağdırıldı. Saldırı esnasında Beyazıt komünistlere mezar olacak sloganı atıldı. Hukuk ve İktisat fakültelerinde okuyan yedi devrimci öğrenci Hatice Özen, Cemil Sönmez, Baki Ekiz, Turan Ören, Abdullah Şimşek, Hamit Akıl ve Murat Kurt yaşamını yitirdi. Pek çok öğrenci yaralandı. Beyazıt katliamında yaşamını yitiren devrimci öğrencilerin mücadelenin daima devamcısı olacağız. bin dokuz yüz seksen sekizde Irak, Halepçe'de çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden bölgede yaşayan Kürtlerin kimyasal silahlarla katledilmesinin üstüne otuz beş yıl geçti. Halepçe semalarından gaz bombaları yağdırılırken arka planda Orta Doğu'da akan bütün kanın ve gözyaşının asıl sorumlusu olan emperyalist devletlerdir. Halepçe katliamı iktidarın tarih boyu direnen halklara dönük yapılan kanlı saldırılarından biridir.
Halepçe'yi unutma, unutturma.
Katledilen, kanı dökülen, yurtlarından edilen yüz binlerin hesabını sorma bilinciyle bir kez daha yan yana geldik. İnsanlığa karşı işlenen suçların affedilmez olduğunu buradan bir kez daha Beyazıt'tan yineliyoruz. Bizler bu süreçte devrimciler ile halk arasındaki bağın güçlenmesinden korkanlara, dayanışmaya yolu kapatanlara karşı enkaz altında bırakılan kentlerimizi yeniden kurabilmek için yan yana geldik. Ülkenin her bölgesinden gönüllü üniversiteler, devrimcilerin, demokratların, yurtseverlerin, emekçilerin kendi lokmalarından bölerek ulaştırdığı dayanışma malzemelerini yıkılan şehirlere taşımak için yola çıktık. İlk günden beri ördüğümüz dayanışmayla yaralarımızı sarmak için seferber olduk. Baktığınız her yerde bir enkaz, her enkazın başında da bir üniversiteler vardır. Sokaklarda ve meydanlarda yıkımın sorumlusu iktidardır diye haykıran yine bizlerdik.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.